Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. İstanbul Esenyurt'ta bir tekelde üç kişiye saldıran ve iki kişinin ölümüne neden olan dört saldırgan için sosyal medyada idam çağrıları başlamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı Oktay Saral da yaşasın idam paylaşımı yapmıştı. Bu paylaşımların ardından Oğuzhan Uğur idam isteyenlere tepki gösterdi. Esenyurt'ta bir tekel bayide yaşanan silahlı saldırı Türkiye'de adeta infial yarattı ve gündeme oturdu. Tekel bayisine gelen eli silahlı dört kişi dükkanda bulunan üç gence saldırdı. Olayda yirmi yaşındaki Batuhan Bayındır ile yirmi dört yaşındaki Yunus Emre Ezen hayatını kaybederken yirmi bir yaşındaki Yusuf Erzen yaralandı. Saldırıyla ilgili tepkiler çığ gibi büyürken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı Oktay Saral yaptığı idam paylaşımı nedeniyle gündem oldu. Birçok kullanıcı da sosyal medyada idam konusunu gündeme taşıdı. Oğuzhan Uğur bu paylaşımlara daha fazla dayanamayarak tepki gösterdi. Uğur, biz nerede hata yapıyoruz demeden konuyu yine alelacele idam gelsine bağladı büyüklerimiz. Toprağı yeşile boyamak, miting zamanı yola asfalt dökmek gibi. Asalım bitsin der gibi. Biter mi şu adalet sisteminde idam? Temeli atmadan kuleyi dikmek gibi dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.